Yo, hiç ayrı oturma, kusura ol.
Ol İran, İran.
Büyük Allah'ın adıyla selamun aleyküm herkese. Bugün 17 Nisan 2021. Bugün burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki Dena Hoca köyünde Kuyaş Yardımlaşma ve Kalkınma Derneği'nin tarafından organize olan iftar ziyafeti Cengiz Ünüvar tarafından dağıtılacak. İnşallah Rabbim bunun sadakasını kendi dersinde kabul buyursun inşallah. İyi ki varsınız. Molla duakını.
Ha, sen sadakası kabul olsun. Devlet kanun. Rahmet ki.
Hala buradan dur bak. Hala buradan dur bak.
Öğrenmiş.
Bir yerde halk şirk.